Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli ve İhlas grubuna ait işte öğren cemaati midir nedir? Bunlar yani artık Fox T V ile bağlantıları olduğundan mıdır nedir? Yani bir İngiliz, bir Amerikan vari bir yapılanmanın içinden olduğundan mıdır? Cübbenin kraliyet düğmelerini taktığından mıdır? Nedir bilinmez. Hadis varken, dünyanın ömrü ve ümmetin ömrüyle ilgili hadis varken hala ümmetin ömrüne cübbeli üçüncü bin yılın olmayacağını ama iki bin yılının olacağını, yani beş yüz elli sene falan var diyor. bin dört yüz kırk üçteyiz. beş yüz elli sene falan var diyor. Cübbeli vazgeç. İnsanların, sokaktaki insanların dini sıfır diyeyim ya, sıfır. Cami cemaat hakeza ilimden yoksun. Siz diyordunuz ya, eleklemeyin, siz karıştırmayın, irdelemeyin, siz anlamazsınız. Biz anlarız. Ne yaptınız? Verdiniz, tebliğ ettiniz efendilerinizin dinini. Resulullah'ın dininin semerelerini beklediniz. Böyle bir gafillik içindeydiniz. Semere görmeyen insanlar o yola hücum etmedi. Yani sizin dininizden peyderpey efendilerin dininden, çünkü bir şey bildirilenler bir sahabe gibi olamadılar. Yani övdüğünüz alimler de, övdüğünüz efendilerin dininde onların yere basmaz haliydi. Yani Resulullah'ın tebliği değildi. Efendilerinizin dinini te- tebliğ ettiniz. Ne oldu? Peyderpey insanlar peşinizden kayboldular. Kaybolacaklar. Kaybolacaklar da bu dünya sisteminde, bu deccali sistemin sunduğu e, nimetler, işte televizyonlardı, bilgisayarlardı, sanal alemde bunun had safhada e, olanları geliyor. Yani bir sanal alemde kişilik oluşturacaksın. İşte dokunma duyuları, e, tatma duyuları, tanışıyorsun, yemek yiyeceksin. E, bunu bir ileriki safhanasını çok önceden yazmıştım, söylemiştim. Yiyeceksin, yiyeceksin, her türlü tadı, lezzeti alacaksın.
Şişmanlamayacaksın. E, cinsel birliktelik olacak. E, boşalma hissini yaşayacaksın ama boşalmayacaksın. Üç defa, beş defa, yedi defa e, çeşitli insanlarla e, birlikte olacaksın. Yani umulmadık kişi, umulmadık kişilerle beraber olacak. Yani sanal bir kişiliğin olacak. Bu deccali sistemde böyle bir lütuf var. Deccal'in e, kendine tabi olanlara böyle bir lütfu var. Yani bu hengamede o oraya kadar gelmesen bile zaten hazırdaki lütuflar yetiyor yani. Bununla beraber geldiğimiz noktada dünya nimetleri de hiçbir zaman için e, olmadığı kadar var şu an. Bir insanı dininden edecek, dinine giden yolları kapayacak, tıkayacak, saptıracak derecede bu zamanda var. Şimdi bu hengamede insanları kılavuzlamak artık bir acize, benim gibi bir acize kalmamış. Allah dilerse e, tayin ettiği kullarla sevk ediyor, hidayete sevk ediyor. Dilerse Kur'an-ı Kadim'de kaç tane sevk ettiğini buyurmuş. Ama yani hidayete sevk ettiğini, kurtuluşa eren e, topluluk, cemaat, kavim görülmüş. Yani kurtuluşa eren. Ama kurtuluşa eren az olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de bildirilen e, bu tayin edilen Resullerin, uyarıcıların gelmesiyle beraber halkın talanı edilmesi, levm edilmesi, yok edilmesi, çeşitli azap ve ızdıraplara düçar edilmesi durumu Kur'an-ı Kadim'de mevcut. Hani cübbede diyor beş yüz elli sene var. beş yüz elli sene var İstanbul'un ve Türkiye'nin başına e, şu halde hali hazırda bir bela beklemek, ama böyle bu bir sel gibi üç kişi, beş kişi, elli kişi ölümü gibi değil yani. Allah muhafaza e, hani dersiniz işte İtalya yaptı, Çin yaptı, şu yaptı, bu yaptı. Alakası yok. Allah dilemedikten sonra o sana o olmaz. Allah sana dilemişse biz bir uyarıcı görmedikçe, göz göndermedikçe azap etmeyiz buyuruyor Allahu Teala. Artık benim e, size mecalim Size mecalim yok gibi e, avam, avamın, halkın genelinin, genel, genel çapta halk Kur'an'ı terk ettiği gibi e, aslı itibariyle e, alimlerin terk ettiğinin göstergesi bu aslında. Alimlerin terk ettiğinin göstergesi. Bunun e, avam alimlerin gölgesidir. Yani alimler onlara din tebliğ ediyor. O dinler dinle bir şey elde etmiyor. Bir anlayış, bir kavrayış elde edemiyor insanlar. Ne oluyor? Hani cübbelinin bir gazıyla, hani dedim ya, cübbeliye küfür ediyorlar belli bir zaman sonra. Niye? Cübbelinin gazıyla şöyle bir, bir giriyorlar sohbetleriyle, bir dine giriş yapıyorlar. Haldır uldur. İki sene sonra, üç sene sonra ee, o gaz kesiliyor. Cübbeli işi anlamaya başlıyorlar, kavramaya başlıyorlar. Cübbeliyi anlıyorlar. Ne oluyor? Ana avrat küfür ediyorlar cübbeliye. Niye? Tebliğ ettiği din, efendilerinin dini. Hani bunu da bilemiyorlar neden soğuduklarını veya sessiz kalıyorlar. Yani neden işin iç yüzünü bilemiyorlar. Diyemiyorlar ki ulan bu cübbeli bize efendilerinin dinini tebliğ etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiğinin semerelerini biz bekliyoruz. Aldığımıza bak, beklediğimize bak. Hani çıkmasına, yani ektiğimize bak, çıkmasını beklediğimize bak. Zakkum ekip gül çıkmasını bekliyoruz. Yani bu hengamede iş Allahu Teala'nın dileğine kalmış. Bu benim <laughs> desem de, hani uğraşıyoruz desem de, ben desem de, hani uğraşsam da, <laughs> farkında olsam da iş bana da oluşlar, Allahu Teala'nın dilediği oluşlar, ortaya gelen e, durum beni, beni de teslime mecbur ediyor. Yani ben e, dedim ya, benim kavmim Kur'an'ı terk etti. Rahat söyleyebiliyorum. Yani bir kavme bir uyarıcı gelecek de gerçekten biz önceki Resul'ün, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunu izliyoruz, tebliğ ediyoruz diyen bir alimler grubu olacak ve Allahu Teala bir uyarıcı, uyarıcı gönderecek. O, o Resul de gönderilen Son Resul sallallahu aleyhi ve sellem, yani din üstün kılınmış, üstün kılınmış Nebi ve Resul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona oyun diyecek ve bunlar geri kalacaklar. Onun bildirdiği, onun ümmetinin alimleri geri kalacaklar. Böyle bir şeyin olması söz konusu değil ama iş bu hengamede aynı şey oluyor. Hani de ki sen yalancısın diyelim. Ee, ben yalancıysam benim ispat etmeleri lazımdı benim yalancı olduğumu. Mesela videolarda yani Resulullah'ın bildirdiği sağ yanağında inci andıran yıldız gibi işaretin olması, dinin batınına taalluk eden durumların, zahirine taalluk eden e, sapık hakikatleri ortaya dökmek gibi, izah etmek gibi, hakikatlerini ortaya koymak gibi, hadislerin anlam ve gerekliliklerini ortaya koymak gibi bir e, erdemimiz var. Bu engamede hani hiç kimse dönüp de bakmıyorsa, görse de görmemezlikten geliyorsa bu iş başkalaşmış demektir. Burada da bu noktada da ben teslimiyetimi Allahu Teala'ya Celle Celaluhu'ya e, iltica ediyorum. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ancak tek şey şu olur. Beni bu kavmin e, en az zararla e, atlatabileceğim bölgesine e, bir şekilde e, ulaştırması, bu burada, bunda, bu durumda ayırması, yani beni ayırması, başka bir şey olmaz. Yani hem dünyalık zarardan hem e, bu kavimle beraber e, böyle bir şeye düşer olup bunlarla beraber muavezene olmak istemiyorum. Yani burada anlatmak istediğim mana, bir başımıza gelecek musibetin, büyük bir musibetin beş yüz elli sene beklemeyeceği. Yani o beş yüz elli senede ferahlıyor. Biz günlerin sayılı olduğunu söylüyoruz. Ee, yani hissediyoruz yani. İlla Allah adına bir şey konuşamayız yani. Cübbeli diyor ya, ya kırk yıl olmuş, kaşarlanmış kafiri affediyoruz da bu diyor Müslüman da işte ya bir hata yaptık diye diyor onu niye affetmeyelim? Sanki haşa kendini affedici, tasdik edici Allah yerine koyuyor yani. O merci yerine koyuyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir konuşmayı Allahu Teala adına konuşmaktan Allah'a sığınırım. Ama benim hani olur mu, olmaz mı, şu olur mu, bu olmaz mı bilemem.
Benim e, gelip teslim olduğum nokta e, avamı, avama bırak alimleri anlatamadıktan sonra <laughs> avama laf anlatmamın mümkün olmadığı açıktır. Alimlerin ve ariflerin ilim ehlinin bu, bu halde olduğu bir zamanda benim hükmüm ne ola? Yani hani dese ki dese hani çıksa da delikanlı sen Resulullah'ın bildirdiği değilsin diyebilse. Böyle bir şey demesi söz konusu olamaz. Çünkü önünde yığınak gibi küfür dosyaları var. Yığmışım önlerine. Yani böyle söylemeyle değil. Gördükçe yığmışım. İster duyulsun ister duyulmasın. Adam bir hiçbir şey açmasa görmese bu zamana kadar bir bakıyor. Ooo biz neymişiz ya? Biz neymişiz anasını satayım. Biz bu bunun dediklerine göre sakattayız der yani. Tutup da aa sen Mehdi'ymişsin bize de doğruları gösterdin. Sağ ol Allah razı olsun demediler. Diyecekleri de diyeceklerini de zannetmiyorum. Ee, büyüklenme ve kibirlenme dolayısıyla işte babaların dinini, dini acaba babaların dinini seçme yani. Bu mu doğru? Bizim bütün efendilerimiz yanlış da efendi babalarımız, gavslarımız, gavs-ı azamlarımız, kutbul aktaplarımız yanlış da bu mu doğru? Yani doğru çoğunlukla tezahür eder <laughs> diyorlar. Hani diyemiyorlar ki bu Rabbaniliği bana şekil şemal yönüyle, davranış yönüyle bana yakıştıramadıklarından herhalde ağır gelecek ama ortaya ortada konulanlar var. Yani bir de bu öyle bir şey var. <laughs> Ortaya konulanlar var. Bunun da neshedilmesi lazım. Ee, bütün hepiniz de efendileriniz de, efendilerin yazdığı çizdiği kitaplar da bu konuda akif kal kalıyorsa e, biz de kendimizden katmadan Resulullah'ın tebliğ ettiği gibi bu dini tebliğ ediyorsak yani ayrıdan bir şey katmıyoruz. Yani Resulullah'ın söylemlerinin üzerine açıklama yapıyoruz. Bu kadar yani. Bir de onları içtihatta yeniyoruz yani. Eşari itikat mevzusunda Eşari gibi bir zatı hani sizin tabirinizde sırt üstü getiriyorsunuz. Ulan getiren ben değilim ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar içtihatlarını yanlış yapmışlar. Yani hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemini tersine yorumlamışlar. Böyle bir şey nübüvvet ehli bir zatın e, böyle bir anlatmak istediği mananın tersine bir lafız, söylem, eylemde bulunması, e, cümleler sarf etmesi imkansız bir şey. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.